İlk düdük çaldı ve mücadele başladı. Yürekten başarılar Kara Kartal. Şimdi Aboubakar'a doğru ceza sahası. Aboubakar. Aboubakar kalabalık arasında Rozier. Muleka içeride. Muleka vurdu Buşan. İlk tehlikeli atak Beşiktaş'tan. Pas olarak kullandı Hacı Ahmedoviç. Rashica. Hacı Ahmedoviç. Son çizgiye indi. Ortayı yaptı arka direğe. Bir kafa boşta kaldı. Muleka ve son anda tehlike uzaklaştırıldı. Gedson Fernandes içeri yöneldi. Kendine has hareketleri yaptı. Pası verdi. Uzak mesafe Salih. Kaleci kurtarıyor Buşan. Bir atak şansı daha. Rozier kaleye, kaleci Buşan yumrukladı bu kez. Muleka. Top gitmedi, tekrar aldı. Yerden vurdu, direkten döndü. Ah! Direkten geri geldi. Sağ kanatta atak devam edecek. Vanat kaleye baktı. Vanat vurdu, direğin üzerinden dışarı gidiyor. Rakibin ilk tehlikeli akını bu. Rashica bıraktı. Rozier. İyi bir pas trafiği. Aboubakar kaleye doğru uzak mesafeden Buşan ve top dışarı gidiyor. Çok çok enteresan bir pozisyon. Muleka aldı. Aboubakar önüne çekti. Aboubakar ikinci hareket yapamadı. Elle bir müdahale. Bakıyoruz. Oynayın diyor hakem. Jetson sağ ayak vurdu Jetson. Top dışarı gidiyor direğin hemen yanından. İki oyuncumuz o barajın hemen önünde. Salih sağ ayak vurdu, Buşan ancak kurtardı. Korner. Onur orta şansı. Pası verdi Jetson. Aboubakar kalabalık arasında. Aboubakar, Aboubakar nefis hareketler. Aboubakar, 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 Aboubakar. İnanılmaz bir adam. Vincent Aboubakar. Beşiktaş bir, Dinamo Kiev sıfır. Onun adı Vincent Aboubakar. Müthiş bir gol. elli üçüncü dakika. Rozier aktardı içeri. Rashica ortaya vur, Muleka top dışarı çıktı. Bu gol kaçıyor. Rashica, Rashica, Rozier, Rozier orta, haydi Muleka olmadı. Son vuruş gelmedi. Jetson içeri yöneldi. Pas aktardı araya. Şimdi Aboubakar, kaleci Buşan ve bakıyorum top dışarıda, out. Baskımız Muleka ile sonuç verdi. Onur aldı. Onur tekrar Muleka. Muleka, Muleka Buşan. Jetson, Rebic, Rebic, Rebic pası verdi. Zaynutdinov Buşan'ı geçemedi. Ve maç sona eriyor. Beşiktaş kazanıyor. Kara Kartal Konferans Ligi'nde gruplara kalıyor.